Şimdi bu orantıları yavaş yavaş inceleyelim. Gaz yasalarıyla inceleyelim. Mesela ilk inceleyeceğimiz şey sıcaklık sabit olsun. R zaten sabit bir sayı. Hacim sabit olsun. Mol sayısıyla basınç arasındaki ilişkiye bakalım. Görüldüğü gibi doğru orantı. Şimdi konumuz mol sayısıyla basınç arasındaki bu doğru orantının üzerine söylenecek bilgiler ve buradan çıkartılacak olan sorular. Yani biz gaz yasalarını inceliyoruz. Tabii size bir şey söyleyeyim mi? Gaz yasaları, size konuyu biraz tuhaf anlattım. İnsanlık tarihi böyle olmamış. Biri çıkmış, hacimle sıcaklık arasındaki ilişkiyi bulmuş. Bir başkası çıkmış, mol sayısıyla basınç arasındaki ilişkiyi bulmuş. Bunların her biri bir gaz yasası. Ve bütün bu yasalar toplandığında PV eşittir nRT bağıntısına ulaşılmış. Ama ben bu süreci bu şekilde geçmek zorunda değilim. PV nRT'yi baştan size verdim. Oraya baka baka yasaları çıkartıyoruz. İlk yasamız PV eşittir nRT bağıntısına bakarak birinci yasayı söylüyoruz. Birinci yasamız şu olsun. T ile V sabit, N ile P ilişkisi. Bunu zaten görmüştük. Zaten doğru orantıydı. Doğru orantıysa, yani gazın sıcaklığı sabit, hacmi sabit. İçeriye devamlı gaz ekliyoruz. Tabii ki gazın basıncı artacak. Ve gazların mol sayılarının oranı doğal olarak basınçlarının oranına eşit olacak. Grafik mi? Mol sayısıyla basınç arasındaki ilişkinin grafiği mi? Zaten doğru orantıydı. Gazlarla ilgili doğru orantılarımız da işte bu şekildeydi. O halde grafiğimiz de böyle olacak. Şimdi bu gaz yasalarıyla ilgili bu bilgiyi verdikten sonra önümüzde ciddi ciddi sorular var. Bu gaz yasalarıyla ilgili önemli sorular var. Bunlardan bir tanesi sizin konu özetlerinizde var. 6 numaralı soru. 6 numaralı soruya hep beraber bakıyoruz. Daha doğrusu siz ekrana odaklanıyorsunuz. 6 numaralı soruya bakıyorsunuz. Ben o sırada tahtaya soruya ait şekli çizeceğim. Sonra şekil üzerinde çözüme geçeceğiz. Çözüm yaparken tartışacağız. Anlamadığınız bir şey olursa ben zaten hissederim. Daha sonra da o tahtadan çözümü alacaksınız. Bilgisayardan çözümü göstermeyeceğim. Çözümü tahtadan alacağız. 6 numaralı soruya odaklanıyorsunuz. Ciddi bir sorudur. Siz o soruya odaklanırken ben de tahtaya soruya ait olan grafiği çiziyorum. 6 numaralı soruda yine bir mol sayısı basınç ilişkisi var ve grafik çizilmiş. Bir tarafa mol sayısı, bir tarafa basınç yazılmış ve iki tane doğru çizilmiş. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Ben size böyle bir şey anlatmamıştım.
Soruya bakalım. Soru şöyle. İdeal bir gazın iki farklı deneyde mol sayısı basınç ilişkisi incelenmiş. İki farklı deneyde. Deneylerden bir tanesi sabit hacimli bir kapta yapılmış. Ve iki farklı sıcaklıkta yapılmış. Bir numaralı yargı. Diyor ki deney sabit hacimli bir kapta iki farklı sıcaklıkta yapıldığında sıcaklıklar arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi bu şöyle bir deney herhalde. İki tane deney yapılmış. Birinci deney. Kap hacmi sabit. Burada birinci deney yapılmış, burada ikinci deney yapılmış. Nasıl yapılıyor? Diyelim ki içeride 1 mol gaz var. Diyelim ki bunda da 1 mol gaz var. Bu şekilde içeriye 1 mol daha gaz alıyorlar, 2 mol, 3 mol, 4 mol ve basıncın ne şekilde arttığına bakıyorlar. Aynı şekilde buraya da 2 mol, 3 mol, 4 mol gaz alıp basıncın arttığına bakıyorlar. Niye farklı farklı çizgiler, farklı farklı eğimler söz konusu olmuş? Büyük bir ihtimalle sıcaklıklar farklı. Zaten onun da öyle olduğunu söylüyor. İki farklı sıcaklıkta yapıldı diyor. Mesela atıyorum 1 numaralı deney 60 santigrat derecede yapılmıştır da 2 numaralı deney hep 20 santigrat derecede yapılmış. Şimdi nereden anlayacağız? Yani şu grafiğe bakıp birinci deneyle ikinci deneyin sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi nasıl yakalayacağız? İyi bakın, çözüm tarzımız hoştur. Mol sayısından bir tane dik çıkın. Gerekli değil, basınçtan da böyle bir dik çıkabilirsin ama mol sayısından bir dik çıkın. Şimdi bakın, P1 basıncına bakın, P2 basıncına bakın. Hangisi daha büyük? P1 daha büyük. Yani bir numaralı deneyde daha yüksek bir basınç oluşmuş. Mol sayısı sabit olduğunda. Neden? Neden bir numaralı deneyde daha fazla basınç söz konusu olmuş? Kap hacmi aynı. Mol sayılarını biz aynı tuttuk zaten. Neden bir numaralı deneyde basınç daha fazla olmuş? Çünkü ben biliyorum ki sıcaklıkla basınç doğru orantılı. O halde hangi deneyde, burada hangisinde sıcaklık daha yüksekse oradaki basınç daha fazla olmak zorunda. O halde birinci deneyin sıcaklığı ikinci deneyin sıcaklığından daha büyükmüş. Kabul mü? Ne yaptık? Mol sayısı ekseninden bir dik çıktık. Ben böyle anlatıyorum yazın diye. Sonra bunların basınç değerlerini bulduk ve gördük ki P1 P2'den daha fazla basınç yapıyor. Grafikten mol sayısını ben sabit tuttum. Soru zaten hacimlerin sabit olduğunu söyledi. O zaman P1'de daha fazla basınç varsa demek ki P1'in sıcaklığı daha yüksek, birinci deneyin sıcaklığı daha yüksek. Çünkü sıcaklıkla basınç doğru orantılıydı. 2 numaralı deney için bakın ne diyor 2 numaralı yargı için. Yok diyor, sıcaklıklar, bu sefer sıcaklıklar aynı. Deney sabit sıcaklıkta yapıldı ama iki farklı hacimde yapıldı. Hangisi deneyin hacmi daha büyüktür veya daha küçüktür diye soruyor. Mesela şöyle.
Bir numaralı deney diyelim ki şöyle bir hacimde yapıldı. 2 numaralı deney böyle bir hacimde yapıldı. Hangi hacim daha büyüktür? Şu 1 numaralı deneyin hacmi, bu 2 numaralı deneyin hacmi. Önemli değil. Çözüm tarzımız yine aynı. Mol sayısından diki çıkın. Çıktık. P1'in P2'den daha büyük olduğunu gördük. Şimdi madem ki sıcaklıklar sabitse, mol sayısını zaten biz sabit tuttuk. Ve P1'in P2'den daha fazla basınç yaptığı söyleniyor da kap hacimleri arasındaki ilişki soruluyor. Siz biliyorsunuz basınçla hacim nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. O halde hangi kaptaki basınç daha fazlaysa soru çöküyor şu anda karşınızda çocuklar. Yıkılıyor soru. İyi bakın, hangi kaptaki basınç daha fazlaysa o kabın hacmi daha küçük olmak zorunda. Çünkü basınçla hacim ters orantılı. Demek ki 2 numaralı kabın hacmi 1 numaralı kabın hacminden daha büyük olmak zorunda. Çünkü küçük hacimde basınç daha fazla olacak. Görüldüğü gibi sorunun birinci yargısında T1'in T2'den büyük olması lazım. İkinci yargısında V2'nin V1'den büyük olması lazım. 6 numaralı sorunun cevap şıklarına bakıyoruz. Evet, görüldüğü gibi A şıkkı cevabımız oluyor. Değişik bir grafiksel soru üzerine çalıştık. Uzun yıllardan beri ve hatta her zaman için klasik bir soru tipi daha var. Yani basınçla mol sayısı arasındaki ilişkiye yönelik önemli bir soru tipi daha var. O soru tipi 7 numaralı soru. 7 numaralı soruda farklı bir şey yapacağım. 7 numaralı soruyu ekrandan okuyacağız. 7 numaralı soruyu tahtada çözmeyeceğiz. Size artık güveniyorum. Soruya baktığınız zaman zaten göreceksiniz. 7 numaralı soru ekrandan okunacak ve olay orada bitirilecek. Ekranda bitireceğiz işi. Haydi aslanlarım. 7 numaralı soruya yükleniyoruz. Sabit hacimli bir kapta 56 gram N2 gazı 100 milimetre cıva basınç yapıyor. Bu kaba aynı sıcaklıkta 56 gram C4H8 gazı eklendiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur? Aman ha, bu yanlış olur gibi sorulara çok dikkat edelim. Hangisi yanlış olur? Şimdi çözüm mözüm yok. Direkt soru üzerinde çözüme gideceğiz. Kaptaki toplam mol sayısı 1,5 katına çıkar diyor. 56 gram N2 gazı. N'nin atom ağırlığının, azotun atom ağırlığının 14 olduğunu veriyor. Demek ki N2'nin molekül ağırlığı 2 çarpı 14 ne olacak? 28 olacak. 28 molekül ağırlığı 28 ise N2'nin ve 56 gram N2 varsa kaç moldür? 2 mol N2 gazı varmış. 56 gram N2 gazı 2 moldür. Çünkü 56'yı onun molekül ağırlığı 28'e bölersek 2 mol çıkar.
Demek ki 2 mol gaz 100 mm civa basınç yapıyor. Aynı sıcaklıkta 56 gram C4H8 gazı ekleniyor. Hiç önemli değil. Ne eklendiği önemli değil. Acaba kaç mol? C4H8'in molekül ağırlığına baktığınızda 12 çarpı 4 artı 8, o da yine 56 çıkacak. C4H8'in molekül ağırlığı da 56. Kaba eklenen miktar da 56 gram olduğuna göre demek ki C4H8 1 molmüş. Kapta 2 mol gaz 100 mm civa basınç yapıyor. Şimdi 1 mol gaz daha geldi. O halde kaptaki toplam mol sayısı 2'den 3'e çıktığına göre kaptaki toplam mol sayısı 1,5 katına çıkar. Doğru. B kısmına bakıyoruz. Kaptaki toplam molekül sayısı 1,5 katına çıkar. <clears throat> Mol sayısı 1,5 katına çıkarsa molekül sayısı da 1,5 katına çıkar. <clears throat> Ya C, kaptaki toplam gaz basıncı 150 mm civa olur diyor. Aslanlarım dikkat! Mol sayısı 1,5 katına çıktığına göre basınç da 1,5 katına çıkacak. Basınç 100 mm civaydı. Şimdi 1,5 katına çıkacak ve 150 mm civa olacak. O halde C şıkkı da doğru. D şıkkına dikkat. Kaptaki toplam gaz yoğunluğu 2 katına çıkar diyor. Anımsayın, yoğunluk dediğiniz şey kütle bölü hacimdi. Yoğunluk, toplam gaz yoğunluğu kütle bölü hacimdi. İçeride 56 gram N2 vardı. 56 gram N2 vardı. 56 gram daha gaz geldi. Kütle 2 katına çıktı. Hacim sabit. M bölü V'de M değeri 2 katına çıktı. V sabit. O halde gaz yoğunluğu 2 katına çıkar. Bu da doğru. E. Kaptaki gazların ortalama kinetik enerjisi artar. Durun. Kaptaki gazların ortalama kinetik enerjisi nasıl artsın? Ortalama kinetik enerji kime bağlıydı? Sıcaklığa bağlıydı. Yalnızca sıcaklığa bağlıydı. Ortalama kinetik enerji yalnızca sıcaklığa bağlıydı. Sıcaklık sabit. Sıcaklık sabitse ortalama kinetik enerji değişmez. O halde 7 numaralı sorunun işaretlenmesi gereken cevabı E şıkkı. Yanlış olan şık E şıkkı. Şimdi mol sayısıyla basınç arasındaki ilişkiyi inceledik. İkinci yasamız bu sefer basınçla sıcaklık arasındaki ilişki. Şimdi PV nRT'den onu da çıkartırız. PV eşittir nRT. Dikkat! İkinci gaz yasamızı konuşuyoruz. Bu sefer R zaten sabit, N sabit, V sabit. N ile V sabit, P ile T ilişkisi. Hemen söyleyeyim. Gay-Lussac yasası.
Ne olduğunu görüyoruz. Şu sabitse, bu sabitse, V sabitse T ile P arasındaki ilişki doğru orantılıdır. Mutlak sıcaklıkla basınç doğru orantılıdır. Yani demek ki gazların mutlak sıcaklıklarının oranı basınçlarının oranına eşittir. Ama dikkat! Basınç kiminle orantılı? Mutlak sıcaklıkla orantılı. Burası çok mühim. Yani Kelvin cinsinden sıcaklıkla basınç doğru orantılı. Doğru orantı grafiğini çizelim. Şurası P olsun, burası T olsun. Yani Kelvin cinsinden sıcaklık olsun. Evet, doğru orantı. Böyle çizeceğim. Hep görmüşsünüzdür kitaplarda. Şurası böyle nokta nokta geçer. Şurası 0 derece Kelvin. Aman dikkat. Burası 0 derece Kelvin. Yani eksi 273 santigrat derece. Buraya mutlak sıcaklık denir. İnsanlığın ulaşabileceği son sıcaklıktır. Eksi 270. Daha pek ulaşan da yok. Yaklaşıldı da pek ulaşan yok. Zaten daha düşük sıcaklık olamaz ki. Şimdi daha düşük sıcaklıkta basınç da eksiye düşer. Böyle bir şey söz konusu olmaz. Neden nokta nokta? Neden 0 derece Kelvin'e yaklaşılırken grafik nokta nokta çizilir? Çok basit. O sıcaklığa ulaşan gaz yok da ondan. Çünkü o sıcaklığa ulaşmak demek gazı devamlı soğutmak demek. Gaz o sıcaklığa gelmeden çok daha önce, şuraya çok gelmeden çok daha önce sıvılaşıyor ve katılaşıyor. Dolayısıyla artık gaz yok. Gaz olmadığı için burası nokta nokta olarak gösteriliyor. Ve 0 derece Kelvin'de, yani eksi 273 santigrat derecede, yani mutlak sıcaklıkta bütün maddelerin kinetik enerjilerinin sıfır olduğu, hareketin durduğu kabul edilir. Ya biz bunu, bu grafiği santigrattan çizsek ne olacak? Şimdi santigrattan çiziyorum. Şurası santigrat, şurası basınç, şurası 0 santigrat derece. 0 santigrat derecede gazın bir basıncı var. Çizelim. İşte böyle gazın bir basıncı var. İndirelim bunu. Şu noktadan keseceğim. Bu nokta işte eksi 273 santigrat derece. Yani mutlak sıfır noktası. Ama grafiğe dikkat edin. Kelvin'den mutlak sıcaklıktaki grafikle santigrat cinsinden sıcaklığa dikkat edin. Ve unutmayın ki sıcaklığın iki katına çıkmasıyla basıncın da iki katına çıkabilmesi için sıcaklığın mutlaka mutlak sıcaklık olması lazım. Yani Kelvin cinsinden sıcaklık iki katına çıktığında basınç iki katına çıkıyor. Mesela 20 santigratı 40 santigrat derece yaparsanız evet basınç artıyor ama basınç iki katına çıkmıyor. Mutlak sıcaklıkla basınç doğru orantılı. Şimdi Gay-Lussac yasası ile ilgili olarak, yani basınç ve hacim ilişkisiyle ilgili olarak bir grafik daha var. Yani bu yasayı doğrulayan bir grafik daha var. Bakın o da şu grafik.
Şuraya basınç yazalım. Buraya basınç bölü mutlak sıcaklık yazalım. Anormalliğe dikkat edin. Şu eksendeki niceliğe dikkat edin. P bölü T, basınç bölü mutlak sıcaklık. Şimdi siz biliyorsunuz, mutlak sıcaklığı iki katına çıkarttığınızda basınç da iki katına çıkıyor. Dolayısıyla P bölü T oranının değişmesi söz konusu değil. Basınç artacak, sıcaklık arttığında basınç artacak ama P bölü T oranı değişmeyecek. Çünkü P kaç katına çıktıysa mutlak sıcaklık da o katına çıktı. O zaman böyle bir grafik olacak. İşte Gay-Lussac yasasını doğrulayan, yani basınç ve sıcaklık ilişkisini doğrulayan 3 grafiğe aman çok dikkat edin. Gay-Lussac yasasını bu şekilde tanımladıktan sonra doğal olarak onunla ilgili soru çözme zamanı da geldi. 8 numaralı sorumuz var. 8 numaralı sorumuz yine önemli bir soru. Ve 8 numaralı soruyu, hem de kalabalık bir soru, 8 numaralı soruyu ekrandan odaklanıyoruz. İyi bir şekilde okuyorsunuz. Ben o sırada tahtayı siliyorum. Daha sonra soruya ait grafiği çiziyorum ve çözümü hep beraber tahtada yapacağız. Sonra da siz çözümü yine tahtadan alacaksınız. Bana değil, 8 numaralı soruya yükleniyoruz. Ne için? Parçalamak için. 8 numaralı soruyu yok etmek için yükleniyoruz. 8 numaralı soru. Haydi aslanlarım. İdeal bir gazın diye başlıyor soru. Oyun kuruyorlar. Hata yapmanız için bir soru hazırlamışlar. Mümkün değil. Aslanlarımın 8 numaralı soru karşısında çırpınmaları mümkün değil. Soru yıkılacak. Hep beraber okuyoruz. İdeal bir gazın iki farklı deneyde basınç sıcaklık ilişkisi grafikteki gibi değişiyor. İdeal bir gazın iki farklı deneyde basınç sıcaklık ilişkisi grafikteki gibi değişiyor. Buna göre doğruların eğimleri NR bölü V niceliğine bağlıdır. Hiç merak etmeyin aslanlarım. Şaşırtmak için yapıyorlar. Hiç önemli değil. 2. Deney 1 mol ideal gazın iki farklı hacimdeki PT grafiğine aitse, deney 1 mol ideal gazın iki farklı hacimdeki PT grafiğine aitse V2 V1'den büyüktür. V2 V1'den büyüktür. Deney sabit hacimli ideal bir gazın iki farklı miktardaki PT grafiğine ait ise N1 büyük N2'dir ifadelerinden hangileri doğrudur? Haydi aslanlarım. Doğruların eğimleri, şunların eğimleri. Boş verin hikaye. Şurası T ise, burası P ise, şöyle bir doğru çizersem, şuraya alfa açısı dersem, tanjant alfa eğimdir.
Tanjant alfa neydi? Şu kenarın şu kenara oranıydı. Yani P'nin T'ye oranıydı. O halde eğim P bölü T'dir. Şimdi PV eşittir nRT'ye bakalım. Buradan P bölü T'yi oluşturalım. T'yi sol tarafa alalım. NR bölü V olacak. Yani P bölü T değeri NR bölü V olacak. Şimdi eğim P bölü T ise, P bölü T de NR bölü V ise doğruların eğimleri NR bölü V niceliğine bağlıdır. O zaman birinci yargıdaki sorulmak istenen şey doğruymuş. Hadi artık yazalım. Tanjant alfa eşittir eğim. Tanjant alfayı burada gösterdik. Şu kenarın şu kenara oranı, yani P'nin, şurası P yüksekliği, P'nin T'ye oranı. PV eşittir nRT'den P bölü T'yi eşitini NR bölü V olarak gördük. O halde P bölü T NR bölü V'ye eşit. Yani eğim, doğruların eğimi NR bölü V niceliğine bağlıymış. Gördüğünüz gibi ne kadar karışık gibi görünmesine rağmen hiç de öyle karışık değil. Şimdi 2 numaralı yargıya bir daha giriyoruz. Hep beraber 2 numaralı yargıya bakıyoruz. Ben tahtayı o sırada sileceğim. Yüklenin soruya ve parçalayın. 2 numara deney 1 mol ideal gazın iki farklı hacimdeki PT grafiğine aitse, deney 1 mol ideal gazın iki farklı hacimdeki PT grafiğine aitse basınçlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Önemli değil. Yöntemi öğrendiniz. Şuradan çıkıyoruz dikmeyi. Sıcaklıkları sabitledik. Şurası P1. Burası P2. Gördüm. Dünya çizgi çizgi değilmiş. Gazlarda zor değilmiş. P1, P2'den büyük. Neden büyük? Sıcaklığı sabitleştirdik. Acaba soruda iki farklı hacim diye sorduğuna göre hacimle basınç arasındaki ilişkiyi biliyorum. Ters orantılı. Hangisinin basıncı daha büyükse onun hacmi daha küçük olacak. O halde V2'nin hacmi V1'den büyük olacak. 2 numaralı yargıda V2 büyük V1 doğru mu acaba diye soruyordu. Evet, doğru. Ne yaptığımızı hatırlayın. Dikmeyi çıktık. Hangisinin basıncı daha büyükse onun hacmi daha küçük olacak dedik ve soruyu çözdük. Üçüncü yargı. Deney sabit hacimli ideal bir gazın iki farklı miktardaki PT grafiğine aitse. Sistem yine aynı. Buradan dikmeyi çıktım. Görüyorum ki P1 P2'den daha büyük. Ama bu seferki soruda hacmin sabit olduğunu söylüyor, miktarların farklı olduğunu söylüyor. Ben biliyorum mol sayısıyla basınç doğru orantılı. Hangisinde basınç daha büyükse ondaki mol sayısı daha büyük olacak. Yani N1 N2'den büyük olacak. O halde 3 numaralı kısımda da N1 büyük N2'dir doğru mu diye soruyordu. O da doğruymuş.
Ne kadar zor olursa olsun, hazırlayan ne kadar karışık şeyler hazırlarsa hazırlasın, hiçbir soru sizin zekanızla, sizin donanımınızla baş edemez. İşte soru çözüldü. Üçü de doğru. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum.